Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kenarları kurabiye tadında, içi brownie yumuşaklığında, yapımı basit ve tadı lezzetli olan bu kurabiyelerimin tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız tarifime geçiyorum. Öncelikle iki yumurta, yarım su bardağı beyaz toz şeker ve bir çay bardağı esmer şekeri ekleyelim. Bu arada belirtmek istiyorum, esmer şekeriniz yoksa beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Ama esmer şekerle çok daha güzel oluyor. Yumurta ile şekeri mikserle iki üç dakika çırpalım. elli gram tereyağı ve yüz elli gram bitter çikolatayı eritelim. Tereyağını çikolataya ekleyelim ve karıştıralım. İkisinin de erimiş olması gerekiyor. Böylelikle daha kolay karıştırabilirsiniz. Daha sonra yumurta ve şeker karışımımızı ekleyelim ve karıştıralım. Tereyağı ve çikolatayı benim gibi önceden eritebilirsiniz ama çok bekletmeyin, donabiliyor geri. Şimdi bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım çay kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı unu ekleyelim. Brownie tadında kurabiyelerim için kullanacağım malzemeler bu kadar. Malzemeleri açıklamalar kısmına ekledim. Bir de tarifimi denerseniz eğer yorumlarınızı bekliyorum. Instagram hesabımdan da denediğiniz tariflerimin fotoğraflarını paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda beni oradan da takip etmeyi unutmayın.
Videoda gördüğünüz gibi kıvamını aldı. yirmi dakika buzdolabına kaldıralım. Kurabiye hamurumu buzdolabından çıkardım. Eşit şekilde kurabiyeler elde etmek için dondurma kaşığı kullanıyorum. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsilere koyalım. Elimi suyla ıslatıp kurabiye şeklini vermek için yuvarlıyorum. yüz seksen derecede on sekiz dakikada pişirdim. Fırınınıza göre değişebilir, kontrollü bir şekilde pişirelim. Benim fırınım on sekiz dakikada pişirdi. Fırından çıkan kurabiyelerimi tepsiden alıyorum. Çok sıcakken almayın, dağılabilir. Kurabiyeler içini çekince alalım. Brownie tadındaki nefis kurabiyelerimin dokusunu sizlere yakından göstermek istedim. Nefis oldu. Çok lezzetli bir tarifle daha kapanışı yapıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.